Olimpiyat boks saçmalığı. Dur bakalım.
Olimpiyat heyecanı hız
Bugün bu arada ya bir gerçek kesit ya bir Evim Şahane ama Evim Şahane istiyorum.
kesmeden devam ediyor. Türkiye'de olimpiyat süreci boyunca gerçekten başarılı işlere imza attı.
Ne zaman atmış? 6 saat önce.
Her ne kadar bazı alanlarda istediğimiz sonuçları elde edemesek de yine de bu olimpiyat
Instagram'a döneceğim birazdan. Biraz sakinleşeyim, gene söveceğiz.
bizlere iyi hatırlayacağımız birçok anı bıraktı. Ancak olimpiyatların başlamasıyla birlikte de elbette birçok tartışmalarda yer aldı. Bugün ise olimpiyatlarda en çok tartışılan konulardan birini ele alacağız. Ve biliyorum bu videodan sonra büyük ihtimalle beni pembe saçlı bazı SJW'ler linç yağmuruna tutacaktır. Ama yapacak bir şey yok artık. Bünye alıştı. Fakat konuya girmeden önce olayı hem anlamanız açısından hem de bazı doğru bilinen yanlışları düzeltmek için birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle konumuz ne? Gelin bunu bir anlayalım. Konumuz 66 kilo ve üstü kategorisindeki kadın boksör olan bu ablamız İman Kelif.
Sen abla 2 ye işsiz kalmayı nasil başardın, anlat dinleyelim.
Telaffuzu bu şekilde mi yapılıyor bilmiyorum ancak ismi bu. Kendisi Cezayirli bir kadın boksör. Ama tartışılan tek isim elbette bu da değil. Mesela Taylandlı boksör de birçok yerde tartışıldı. Ama bu kişinin testlerine henüz hiçbir yerden ulaşamadığım için bu konu hakkında çok da fazla yorum yapmayacağım. Ha evet, ilk bakışta erkek gibi görünüyor bu arada, orası net. Belki de vücudunda XY kromozomları vardır, orasını bilemiyorum. Fakat testlerine ulaşamadığım için dediğim gibi bu kişi hakkında herhangi bir yorum yapmayacağım. Ama Cezayirli boksör olan İman Kelif'e gelecek olursak. Öncelikle birçok insan, hatta buna ben de dahil, bu kadını ilk gördüğümüzde trans sanmıştık. Ama gerçek bundan biraz daha farklıymış. Ha bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim, her ne kadar gerçek farklı olsa da bu kadının yine de olimpiyatlarda yarışamıyor olması lazım. Yani en azından ben böyle düşünüyorum ama yine de gelin doğrusu neymiş bir öğrenelim. Bu Cezayirli ablamızda dünyada çok nadir görünen Swyer sendromu varmış. Bu sendromu özetleyecek olursak eğer şöyle. Kendisi kadın cinsel organıyla doğuyor ama tüm vücudunda XY kromozomu var ve testosteron seviyesi de haliyle yüksek, yani bir erkek gibi. Yani anlayacağınız kadında trans olma veya işte erkekten kadına dönme gibi bir şey yok. Bu kadın zaten doğduğu andan itibaren kadın cinsel organına sahip. Ancak bu sendromu taşıyan insanlar genellikle üreyemiyor. Çünkü dediğim gibi yani cinsel organı her ne kadar kadın organı olsa da bütün vücudu erkek gibi çalışıyor, kemikleri de dahil. Ve zaten sırf bunlardan dolayı da 2023'te kendisine bir test yapılmış ve Uluslararası Boks Birliği test sonucundan sonra kendisini diskalifiye etmişti. Ki dürüst olmak gerekirse bu her ne kadar kendisinin bir
Tamam o zaman olimpiyatlara girmeseydi.
kabahati olmasa da, ki bu zaten bir kabahat de değil ama yine de söylüyorum.
Direkt.
Bütün bunlara rağmen bu kadının diğer kadınlarla yarışması haksızlık olurdu bana göre.
Mama Bilici.
Ama maalesef ki nasıl olduysa Paris Olimpiyatlarına bu kadın dahil edildi. Ve özellikle İtalyan kadın boksörle yapmış olduğu maçtan sonra sosyal medyada bayağı bir linç yağmuruna tutuldu. İtalyan kadın boksör daha almış olduğu ilk darbelerden sonra maçtan çekildi ve boks
Ya olimpiyatların suçu. Kadının suçu değil ama bence gene. Kadın şey mi diyecek yani? Beni olimpiyatlara almayın. Ben de böyle bir sendrom var. Benim testosteron tavan. Ağzını burnunu karşıma çek. <laughs> Hani böyle Demez abi ki kim desin ki yani böyle bir sporcu böyle bir şey.
boyunca
Tamam okey gireyim der yani, sonuçta boksör yapıyor yani, kadın boksu yapıyor. Mesleği bu.
kimseden böyle
Olimpiyatların demesi lazım. Şşt, olmaz böyle bir şey.
ağır bir darbe almadığını söyledi. Ve bundan dolayı da İman Khelif'in yarışmasına sitem etti. Hatta bu olaylardan da para ödülünü bu kadına verdiler diye
Yakalandık. Evet abi, para ödülünü niye veriyorlar? Yani o ne iyi ya, ben de gideyim dayak yiyeyim, para ödülünü alayım. Böyle şey mi var abicim?
biliyorum. Peki benim bu konudaki düşüncelerim neler? Öncelikle benim kadınla herhangi bir derdim veya bir sıkıntım yok.
Trans ve interseksler için ayrı kategori yapsınlar kisa cozum.
Fakat bu kadının
Abi trans ve interseksler için ayrı kategori yapılırsa yani olimpiyatlar çok olur yani, çok fazla kaç bir sürü alan açmaları lazım ki öyle bir şey yapılabilir mi sen? Sen ne düşünüyorsun? Trans ve interseksler için.
Yani trans belki
Hormon seviyelerine göre siklet gibi yani.
başka şeylere bakılarak ama bu sefer de aşağılayıcı erkek.
Evet abi, bu sefer de mesela bu kadını tutsan erkek boksörün karşısına koysan bu sefer de erkek boksör ağlayacak. Ya bu ne oğlum? Böyle
Hayır, kadın için de aşağılayıcı.
kadın için de aşağılayıcı evet.
her ne olursa olsun Paris Olimpiyatlarında
Kadın kadın çünkü.
Aynen.
yarışıyor olmasına kesinlikle sonuna kadar karşıyım. Şimdi diyeceksiniz ki neden? Yani kadın sonuç olarak baktığınız zaman doğduğu günden beri kadın, trans vesaire değil. Buna eyvallah, bunda hiçbir sıkıntı yok zaten. Ama sonuca bakacak olursak eğer kadının tüm vücudu şu anda erkek hormonlarından oluşuyor. Ve
Abi bunun için çözüm çok basit. Belli bir normal boks federasyonu zaten böyle belli bir testosteron seviyesi limiti var.
Yahte bu yüzden Türkçe olimpiyatları iyi.
Hormona bakacaklar. Diyecekler ki kusura bakma sende çok testosteron var, giremezsin. That's it.
Zaten bir kere öyle yapmışlar.
Evet zaten boks federasyonu ama olimpiyatlar siklemiyormuş.
Evet, bu sefer
burada kabul etmemiz gereken bir gerçek vardır ki fiziksel güç konusunda erkek kadından üstün.
Hormon seviyeleri düzgün diye olimpiyatlar okey demiş. Ama ha.
Yani gerek kas kütlesi olsun gerek kemik yapımız olsun erkekler güç konusunda kadınlardan üstün. Zaten bu yüzden erkekler ve kadınlar diye ikiye ayrılıyor ya spor dalları. Bu iki cinsiyet en azından bu konularda eşit değiller çünkü. Ama şimdi bugüne baktığımız zaman XY kromozomu olan birisi natürel kadınlarla ringe çıkabiliyor ve bu bana kusura bakmayın ama saçma geliyor.
Peki Taylandlı boksör de böyle miymiş?
Çünkü bu kadının şu anda diğer kadınlardan çok büyük bir avantajı var.
Mümkün değil yani. Oğlum,
Ve şu an aslında baktığımız zaman nasıl ki 90 kilo bir kadınla mesela 66 kilo bir kadın dövüştürülmüyorsa, her ne kadar ikisi de kadın olsa da sonuç olarak birinin birazcık daha fazla avantajı var. Hal böyleyken sen kalkıp XY kromozomlu birisini normal bir kadınla dövüştürürsen ben buna elbette tepki gösteririm ve bunu doğru bulmam. Çünkü bu takdir edersiniz ki adil bir dövüş olmayacaktır. 25 yaşındaki birisinin 15 yaşındaki çocuklarla yarışıp daha sonra altın
Abi gayler için de ayrı kategori açarlar mı?
o hiçbir şey gayler için ayrı kategori niye açsınlar oğlum?
madalya alması gibi düşünebilirsiniz bunu. Vermiş olduğum örnek size birazcık absürt geliyor olabilir ama bu tamamen böyle. XY kromozomuna sahip olmak her ne kadar bu kadının suçu olmasa da neticeye baktığımız zaman bu özellik bu kadına bayağı bir avantaj sağlıyor. Ve bu yüzden de bu kadının bu kategoride dövüşmesi normal değil. Bana soracak olursanız başka bir kategoride veya başka kişilerle dövüşebilir. Yani dövüşecekse bile dişine göre
Oğlum acaba 1940'larda falan o zamanlardaki olimpiyatlarda kaç tane kadın boksör dövdü böyle?
Çaktırmadan. Ulan böyle bir şey düşünmez kimse.
bir rakip bulmak lazım.
Kadın lan bu.
Ama şu anki haliyle net bir şekilde söyleyebilirim ki Paris Olimpiyatları hiçbir şekilde adaletli değil.
Bu zamanlardaki birinciler bir araştırılsın abi.
Ve bu yapılan şey bana soracak olursanız sonuna kadar yanlış. Bir de bazı insanlar bu konularda şey demişler işte. Yok neymiş efendim işte kadın standartlarını biz mi belirliyormuşuz? Bu kadının dövüşüp dövüşmeyeceğine biz mi karar verecekmişiz falan. Ya arkadaşım düz mantık kurmayı da mı beceremiyorsun? Bu kadın zaten Uluslararası Boks Birliği tarafından test edilmiş ve daha sonrasında diskalifiye edilmiş. Yani demek ki adamların zaten bir bildiği var. Ama sen gelip burada diyorsun ki kadın standartlarınıza uymadığı için dövüşmesini istemiyorsunuz falan. Yahu ne alakası var? Bu kadın XY kromozomuna sahip ve nasıl ki yarışmalarda doping yasaksa bu da yasak olmalı.
Doğru demişler.
Bu kadar basit. Yani bunun ayrı bir kategorisi olması lazım. Başka yolu yok. Çünkü şartlar eşit değil fakat dövüşte şartların tamamen eşit olması lazım. Aksi halde bu adil bir dövüş olmaz. Ve tekrardan söylüyorum,
Ama işte her sporda o zaman yani olimpiyatların %80'i, %80 biraz abartı olabilir belki ama yani %70'i fiziksel şey belirliyor yani. Fiziksel gücün çok fazla şeyi var. Avantaj sağlar.
bakın iki kişi dövüşeceği zaman iki tarafında
Hani boks olmasa, sırıkla atlama olsa bile bence
testleri, kilosu, testosteron oranı falan her şeyi ölçülüyor.
bu şey olur.
Ve dövüş de buna göre ayarlanıyor. Ha ben burada şey de demiyorum bu arada. 70 kilo bir adam 120 kilo adamı dövemez falan. Dövebilir mi? Elbette dövebilir. Fakat neticeye gelecek olursak eğer 120 kilo adam 70 kilodan elbette biraz daha fazla avantajlıdır. Yani hem 70 kilo adam hem de 120 kilo adam ikisi de aynı teknikleri biliyorsa eğer kimse kusura bakmasın ama 120 kilo adam 70 kiloyu patates eder. İşte benim avantajdan kastım da tam olarak bu. Bu kadının Paris Olimpiyatlarında kadınlarla dövüşmesiyle bir erkeğin
Ya bence İtalyan boksör çok ağladı da neyse.
çıkıp kadınlarla dövüşmesinin hiçbir farkı yok. Çünkü baktığınız zaman bu iki insan aynı kromozomlara sahip.
Abi bu kadın ne yapsın o zaman, sırf buna hayatnadan boksör bıraksın me?
Bilimsel
Ya evet, şimdi burada şeyi düşünüyorum. Hani olimpiyatlar buna okey dediyse olimpiyatlar çıkıp desin kardeşim, biz de böyle. Testosteron seviyeleri okey. Bak okey olmayan birini attık
olarak bu iki insanın hiçbir farkı yok yani.
desin.
E iyi o zaman kardeşim, yeni
King. Kızım yeni gelmedi. Geri geldi. King X X. 6. ayıyla kalp atlarını kalp kursunu öpüyorum. Oğlum bu nasıl bir fotoğraf lan? Memeli Mike Tyson.
rakibiniz de bu olsun, ne diyeyim. Yani burada gerçekten özellikle kadınların benimle aynı fikirde olması gerekiyorken beni linçlemiş olmaları bana gerçekten komik geliyor ya. Neyse dostlarım, ben diyeceğimi dedim. Eğer ki böyle birisiyle dövüşmek istiyorsanız buyurun siz dövüşün. Ama olimpiyatları lütfen küçük eğlencenize dahil etmeyin.
Nicky Tyson.
Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
%100 adil dovusun sonsuza dek bitmemesi gerekiyor, bu nasıl bir mantık?
Evet abi işte şimdi burada da hani yani İkisi de aynı kilo. Tamam, kas gücü daha fazladır. Bilmiyorum ya. Çok fazla şey var. Ya ben İtalyan kadının çok ağladığını düşünüyorum. Açıkçası. Çok ağladı. Onun dışında da olimpiyatların suçu. Kadına yazık. Kadına yüklenilmesi de çok büyük yazık. Hani düşünsene yani Cezayir'den çıkıyorsun. Cezayir'in köyünden olimpiyatlara katılıyorsun. Oba! Evet abi, İtalyan boşa dram yaptı ya. Kadının suçu ne ya? Kadının suçu ne abicim? Olimpiyat okey demiş. Kadın ne desin yani, dediğim gibi ben gelmeyeyim. Bende çok testosteron var. Hayatının fırsatı. Adam parmağını kesen herif yok muydu? Olimpiyatlara katılmak için mesela. O lavuk ne yaptı lan? O lavuk birinci turdan elen... <laughs> Ya boks boks yapıyor, dövülüyor diye ağlıyor ya. Yani olimpiyatların suçu abi. Olimpiyatların çıkıp açıklama yapması lazım. Olimpiyatlar çıkıp açıklama yapacağına şey diyor. Tamam ya, bu ağlayana biz bir ödül verelim full. <laughs> Ya abi çok çok faktör var abi.
İtalya müzikçi çocuk gibi oldu.
Çok karışık. Ya abi İtalyan kendine haksızlık yapıldığını düşünüyor da bilmiyorum. Ya orada şey komik. Trans lan bu falan diye olayı şey yapması çok ekstrem. Abi federasyon zaten onaylamamış. Bunu bilerek başvurmak saçma değil mi? Çok ayrı. Federasyonla olimpiyatlar apayrı. Bağımsız, birbirlerinden bağımsız yani. Olimpiyatların kendi testi bilmem ne. 1000 tane teste girmiyor mu oğlum bu sporcular girmeden? Ya ben gerçekten kimsenin suçu olmadığını düşünüyorum sporcuların. Olimpiyatların, bu seneki olimpiyatların gibi olduğunu tamamen inanıyorum. Rezillik üstüne rezillik. Komple gibi olduğunu düşünüyorum. Tamamen olimpiyatların suçu ve gibi. Arada sporcular rezil oluyor. Ağlayan kadın da yani bir noktada haklı. Hani böyle bir şey olabileceğini düşünmesi. Hadi ona da okey diyorum.
Abi sen niye olimpiyatlara katilmadin vacacavcaş?
Olmaz abi. Çinli takımları 600 teste sokmuşlar Ocak'tan beri. Aha düşün abi, bir sürü teste sokuyorlar ediyorlar. Demek ki bilmiyorum, fix bir şey yok mu yani regülasyonu? Ya da hani demek ki sporcular buna güvenmiyor o kadar ki olimpiyatlara katılan sporcunun kendisi İtalyan kadın ağlayıp şikayet edebiliyor bu durumdan. Burada olimpiyatların içinde de bir güvensizlik var yani belli ki. Hani sonuçta o kadın da o teste giriyor. Demek ki o kadın da o kadar yeterli görmüyor bunu. Bunu diyebiliyorsa giren senin altında yarışan sporcular sana güvenmiyor yani. Abi çarpan adamı izledim olimpiyatlarda. Yok. Ya o nehrinde yüzüp kusan adamı da göremedim ben ya olimpiyatlarda. Üzücü. Link odamız vardır. Hala olmuyor musun? Evet.
SCP 049 varsa.
<laughs> Başarılı chat.